Günaydın. Köyceğiz Gölü'nün kenarında kamp alanından ayrılıyoruz. Saat yedi buçuk. Bisikletlerimizi çantalara yükledik. Daha güzel yollar bizi bekliyor diyelim. Ana yola bağlanacağız. Köyceğiz Akyaka ana yoluna. Erken kalktık. Erken kalkan yol alır. Devam. Saat dokuz. İlk rampa bitti. Aşağıya doğru iniyoruz ama çok fazla bir iniş yok. Bensu da arkada geliyor. Şöyle. yüzde on, on bir, on iki gibi değişen bir eğimle rampalara çıkacağız. İniyoruz. Dağların, ormanların arasında. Saat dokuz on dokuz. Böyle bir sıcak yok. Güneşe yakalanmayalım diye erkenden çıktık. on dakika on beş dakika oldu Bensu değil mi? İttiriyoruz bisikletleri. Sıcakta kaldık biraz şimdi gölgeyi bulunca. Bir mola verdik. Az kaldı zaten zirveye. Zirveye geldik. elli metre sonra zirvedeyiz. Çok sert yokuşlar çıktık. Hep yürüyerek çıktık. Yani gömleği giydim, sıcak. Kolları korumak lazım. Yoksa dün berbat yandım. Neyse ki ben suya kızdığım o serinletici kremleri almıştım. Akşam rahat uyuduk. Akyaka'ya doğru devam edeceğiz. Bir köy kahvesi bulsak öyle birer maden suyu içsek de güzel olacak ama bakalım. Karşıda bir cami minaresi gözüküyor, ona doğru gideceğiz. Bu çiçeklerin adını bilmiyorum ama güzel güzel çiçeklerin arasından şöyle şöyle gidiyoruz. Doblo çok, <laughs> Toros çok. E bir de A yüz bir var karşıda. Belki orada bir dururuz, kısa bir mola. Sıcak, çok sıcak. Ama e artık normal saat on kırk dört. Moladan sonra devam ediyoruz. Dövüşbelen'den çıktık. Hemen şuradan ana yola bir bağlantımız var. Bu taraf Köyceğiz. Bu taraf Akyaka. Biz şimdi bizi bu yola bağlayan kavşaktan sola döneceğiz. Oradan Akyaka'ya doğru. Bugünkü amacımız Akyaka'yı da geçip Akbük tarafına gidip oralarda bir yerde kalmak. Yaklaşık kırk kilometre yolumuz var. Devam. Biraz yokuş aşağı indik. Şimdi yol tarif eden bir abi bize sağa doğru devam edin demişti ama doğru devam. Bakalım. İlk durak belki B P. Sonra da Köfteci Yusuf. Yattığım yerden çekiyorum.
Geldik, Balcılar kavşağındayız. Bir yarım saattir burada oyalanıyoruz. Çok yorulduk. Neredeyse zirvedeyiz. Sadece köfteci Yusuf istiyoruz şu anda yani başka. Başka bir şey istemiyoruz. Acıktık.
Kahve.
Kahve ve çay istiyorlar. Saat kaç? Saat on iki buçuk. İyi. Evet, köfteci Yusuf gözüktü. Migros da var. Oh, kıymalı. Buradan kendimizi karşıya atalım. Saat bir yirmi. Anca geldik vallahi ya. Mahvolduk. Güneş tepede. İnşallah çıktır ikisinden biri ya da ikisi de. Bim, şok. Gönül ister tabi. Buranın esnafından bir şey alalım ama Allah'ın kulu bir, bir bakkal koyar araya. Karnımızı doyurduk. Muğla Akyaka tarafına doğru gidiyoruz. Uçak Park Restoran, Uçak Park Restoran. Alın size Uçak Park Restoran. Saatlerimiz beşe çeyrek var. Çok iyi saatte geldik. Sonra benzinliğin oradan saptık. Köprünün altından şöyle geçip şu anda Akyaka'nın merkezine doğru gidiyoruz. Evet. Akyaka'dayız. Saat beşe çeyrek geçiyor. Akyaka'ya geldik. Meşhur Azmak Nehri. Hala yoldayız. Saat altı. Bisiklet sürmeye devam ediyoruz. Yaklaşık altmış kilometre olacak vardığımızda. Şu anda elli beşinci kilometredeyiz. Akyaka'ya çıktık. Akbük'e doğru devam ediyoruz. Bir Bensu'nun bisiklet devrildi. Evet, altı Haziran Salı kamp alanındayız. Menemenimiz hazır. Yumurtalar kırılıyor. Ben hocam. Görelim, Kıbrıs tatlımız var. Rus salatamız var. Bir tane daha alalım sizden şöyle şık bir şey.
<laughs> Bak şimdi bütün kabuklar içine girecek.
Evet, güzel güzel bunlar hatıra. Evet, bravo, başarılı. Çadırımız burada. Çantalarımızı şöyle aldık kenara. Çadır dünden biraz ıslaktı. Açıkçası kurusun diye bir açık bıraktık. Bisikletlerimiz burada. Demeye gerek var mı? Ona bakacağız. Şurada işte temizlik malzemelerimizi şuraya astık böyle. doksan altı kilometre olmuş biz başlayalı bu tura. Bugün altmış iki nokta yetmiş bir kilometre yapmışız. yirmi bir derece hava gayet iyi. Ortalama hızımız dokuz sekiz. Trakya'dan geldiğimizden dolayı mı öyle oldu yok? Biz mi ayarladık yoksa kendiliğinden mi oldu?
Güzel olmuş.
Neyse biz şu menemeni bir yiyelim.
Kendiliğinden olmuş.
Sabah denize gireceğiz, bir uyuruz. Burada süper evler var. Yani artık insanlar bunları nasıl aldı bilmiyorum. Parayla mı aldı, dededen mi kaldı?
Aldı biraz.
altı Haziran Salı. Saat sekiz falan olmuş olabilir.
Buçuk.
Saat dokuz buçuk olmuş. Şöyle birazdan yeriz diye düşünüyorum.
Baharatları da atacağız ve yiyeceğiz.